Günaydın arkadaşlar.
Geç kaldım, geç kaldım. Allah'ım bu ne berbat bir şey.
Hmm.
Hocam, aksilikler üst üste.
Herkes otursun. Ali hariç. Zeynep, saat kaç?
Onu üç geçiyor hocam.
Hmm. Kurallar belli. Her dakika için üç turdan toplam dokuz tur.
Ama hocam tam çıkıyordum.
On tur oldu.
Yatakhaneden sahaya koş, sonra on tur daha koş. Onca antrenman yap. Nasıl acıkmışım. <laughs>
Aslında üç dakikadan biraz fazla gecikmiştin. Dua et dört geçiyor demedim. <laughs>
Bu sabah birileri bir iki saat daha fazla uyuyup dinlenmemizi istemişlerdi halbuki. Benim bu konularda bir dahi oluşumu hesaba katmadan.
Ben sana demiştim.
Hmm. Sabah güzel bir antrenman yaptık.
Onu bir de bana sor.
Şimdi biraz farklı bir şey deneyeceğiz.
Farklı bir şey.
Çok merak ettim.
Ne olabilir ki?
Ne olabilir ki? Çok merak ettim.
Yusuf, sen sahanın baş tarafına geç. Arkadaşların reflekslerini geliştirelim biraz.
Yakar top mu oynayacağız?
Yakar top oynayacağız. İkilerden biri yandığında diğeri üst tura çıkar.
Evet sayın seyirciler, burada inanılmaz şeyler oluyor.
Ne?
Merve ve İbrahim turnuvadan eleniyor. Hasan çok dikkatli. Ali toplardan nasıl böyle rahat kaçtığını kendi de bilmiyor. Heyecan dorukta. Konfetiler ardı ardına patlıyor. <laughs> Hasan arkadaşını kolundan çekiyor ve eğlenmesini engelliyor. Bunun adı fair play.
Ali toptan müthiş bir refleksle kurtuldu. Fakat Zeynep ona yaklaşmakta olan topu görmüyor.
Hı?
Oo, muhteşem bir refleks. Ancak topa dokunmamalıydı. Bunu neden yaptı acaba?
Tam ayağıma oturdu da dayanamadım, gelişine vurdum ben de.
Finalde Ali ile Hasan mücadele ediyor. İkisi de hızlı, ikisi de atik.
Bir hesaplama da ben yapayım.
Yusuf var gücüyle topu fırlattı. Ay! Evet.
<laughs> Bu kadar da olmaz.
Ve Ali kazanıyor.
Biliyordum. Ben kazandım. Ben kazandım.
Sevincin bittiyse odama gel Ali.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Hmm.
Güzel bir oyun çıkardın. Ama antrenmana geç kaldın.
Ee, sadece üç dakikacık.
Bir sporcu için üç dakika değil, bazen bir saniyeyle yılların emeği boşa gidebilir. Ayrıca bugün Hasan senden daha iyiydi.
Ha? A- ama ben kazandım.
Hasan bugün rakibi olsa da Hakan'ın elenmemesi için ona yardım etti. Sen oyunu ciddiye bile almadın. Burada gerçek bir sporcu olmak istiyorsan sadece çevik ve hızlı olman yetmez Ali.
İnanamıyorum, bu çok iyi bir haber Ali. Seninle ne kadar gurur duyacağımızı bir düşünsene.